Emir Timur ölmeden önce iki tane oğul bırakmıştı. En büyük oğlu Cihangir 1375 yılında hastalıktan dolayı hayatını kaybetmişti. İkinci oğlu Ömer Şeyh ise 1384 yılında Bağdat yakınlarında ele geçirilen bir kaleyi incelerken boynuna aldığı bir ok sonucu hayatını kaybetmişti. Geriye kalan iki oğlundan büyük olan Miranşah attan düşerek beyin sarsıntısı geçirmesi ve kötü yöneticiliğiyle Timur'un güvenini kaybetmişti. Timur ölmeden önce oğlu Şahruh yerine Cihangir'in oğlu Pir Sultan Muhammed'i veliaht göstermişti. Mirza Şahruh 1377 yılında Semerkant'ta doğdu. Şehzadeliği döneminde henüz 11'li yaşlarındayken babası Emir Timur'un yanında seferlere katıldı. Şahruh çocukluk yıllarında çok okuyan, bilimle ve sanatla uğraşan bir mirzaydı. Siyaset ve ordu işleriyle pek ilgilenmedi. Timur Şahruh'u çok seviyordu. Fakat onun ordu ile ilgisizliğinden dolayı veliahtı ilan etmedi. Mirza Şahruh babası Timur'un imparatorluğunda Herat merkezli Horasan valiliğine görevlendirilmişti. Ankara Savaşı'nda Timurlu ordularının sol cenah komutanlığını üstlendi. Timur 1405 yılında Çin seferine çıktığı yolda Otrar şehri yakınlarında hayata gözlerini kapattı. Timur'un ordusuna vasiyeti ölse bile Çin seferine devam edilmesiydi. Fakat Emir Timur'un ölümü orduda bir karışıklık ve belirsizlik yaratmıştı. Ordu komutanları söz verdikleri halde Çin seferinden vazgeçerek geri dönme kararı aldılar. Orduda kimin hükümdar olacağına dair bir belirsizlik başladı. Beyler vasiyeti muhakkak yerine getirileceğine dair Timur'a yemin etmişlerdi. Kandahar'da bulunan Pir Muhammed'in Semerkant'a gelmesinin uzun zaman süreceğini, bu nedenle Semerkant'ın Şahruh'a teslim edilmesi gerektiğini ifade ettiler. Şahruh görevli olduğu Herat'a gelerek burada hükümdarlığını ilan etti. Fergana Vadisi'nin yöneticisi olan Miranşah'ın oğlu Halil Sultan da harekete geçmişti. Bazı beyleri arkasına alarak kendisini hükümdar ilan etti. Miranşah'ın diğer oğulları Mirza Ömer ve Ebubekir de Azerbaycan'da hakimiyetlerini ilan ettiler. Mirza Ömer, Ebubekir'e karşı mücadelesinde başarısız olunca amcası Şahruh'un yanına sığındı. Bir süre sonra ise amcasına karşı ayaklandı. Murgap yöresinde Şahruh ile yaptığı savaşı kaybetti. Azerbaycan'da Ebubekir'in karşısına bu sefer dedesi Timur'dan kaçarak Osmanlı Devleti'ne sığınan Kara Yusuf çıktı. Ebubekir ve Kara Yusuf 1406 yılında Aras Nehri yakınlarında karşılaştı. Savaşı kaybeden Ebubekir geri çekilmek zorunda kaldı. Kara Yusuf Tebriz'e girerek ele geçirirken Ebubekir ordusunu tekrar topladı.
Tebriz'in güneyinde Kara Yusuf ve Ebu Bekir tekrar karşı karşıya geldiler. Bu savaşta Timur'un oğlu Miran Şah öldürülürken Ebu Bekir Kirman'a kaçmak zorunda kaldı. Burada ise hakimiyeti ele geçirme faaliyetlerinden dolayı öldürüldü. Timur'un ölümünden yaklaşık 3 yıl sonra Karakoyunlular Azerbaycan ve Irak Acem bölgelerini ele geçirmişlerdi. Halil Sultan'ın Semerkant'taki hakimiyeti uzun sürmedi. 1409 yılında Timur'un küçük oğlu Şahruh bütün hazırlıklarını tamamlamıştı. Semerkant'ı ele geçirip Maveraünnehir bölgesine hakim oldu. Halil Sultan'ı ise Rey şehrine yönetici olarak görevlendirdi. Şahruh'un hakimiyeti ele geçirmesinden sonra Timur'un mirası için verilen hakimiyet mücadelesi hemen hemen sona ermiş oluyordu. Şahruh başkentini Horasan'ın incisi olarak adlandırılan Herat şehrine taşıdı. Şahruh hükümdar olunca Timur'un yaptığı gibi kukla bir hanı tahta çıkarmadı. Şahruh 1413 yılında Harezm bölgesinde ele geçirdikten sonra gözünü batı topraklarına dikti. Herat'tan hareket eden Şahruh, yeğeni Mirza İskender'e Azerbaycan'ı Karakoyunlardan kurtaracağını bildirdi. İskender'den ordusuyla birlikte kendisine katılmasını buyurdu. İskender ise bu emri reddetti. Bunun üzerine Şahruh, Tebriz yerine İsfahan üzerine yürümenin daha uygun olacağına karar verdi. İsfahan'a hareket ederek bu şehri ele geçirdi. 1414 yılında Herat'a tekrar döndü. 1416 yılı boyunca Şahruh, Fars bölgesine kadar uzanan başarılı seferlerde bulundu. Böylelikle Şahruh'un hakimiyetini tanımak istemeyen Ömer Şeyh'in oğullarının nüfusu tamamen kırılmış oluyordu. 1420 yılına gelindiğinde Şahruh babasından kalan ülkenin büyük kısmında hakimiyetini pekiştirmekle birlikte batıya ciddi bir seferde bulunmamıştı. Timurlu Mirzaları sindiren ve Azerbaycan topraklarını ele geçiren Karakoyunlu Yusuf, 1410 yılında eski arkadaşı Yıldırım Bayezid'in yanına beraber kaçtığı Celayirli Sultan Ahmet'i ortadan kaldırarak bölgenin tek hakimi oldu. Karakoyunlular her zaman Timurlar için tehlikeli bir komşuydu. Üstelik Ankara Savaşı'ndan sonra parçalanan Osmanlı Devleti yeniden toparlanmıştı. Vaktiyle Timur'un yüksek hakimiyetini tanımış olan Çelebi Mehmet'in Anadolu'daki faaliyetleri Herat'ta konuşuluyordu. Osmanlı Devleti'nin Anadolu'da genişlemesi, Timur tarafından topraklarına iade edilen beylerden tekrar topraklarının ellerinden alınması ve Fetret devrinde kardeş kanı akıtılması Şahruh tarafından hoş karşılanmadı. Ankara Savaşı'ndan sonra Timurlu ülkesine getirilen Mustafa Çelebi 1415 yılında serbest bırakıldı. Çünkü töreye göre herkesin tahta çıkma hakkı vardı. Mustafa Çelebi Rumeli'de Çelebi Mehmet'e karşı bir takım faaliyetlere girişti.
Mirza Şahruh 1416 yılında Osmanlı Sultanı'na gönderdiği mektupta kardeşlerini ortadan kaldırdığı için onu kınamıştı. Çelebi Mehmet ise gönderdiği mektupta söylediklerinin doğru olduğunu fakat hakimiyetin ortaklık kabul etmeyeceğini, ortaklığın düşmanlara daima cesaret vereceğini söyledi. Sefere çıkmadan önce rakiplerinin kendisine boyun eğmesini isteyen Şahruh, Kara Yusuf'a bir elçi gönderdi. Elçilik heyeti Kara Yusuf'tan ele geçirdiği Kazvin ve Sultaniye'den geri çekilmesini, Miranşah'ın karısı ve kızının geri verilmesini, Şahruh adına hutbe okutup sikke kestirmesini istedi. Kara Yusuf elçileri reddedip kalelerini güçlendirmeye başladı. Daha önce Timur olduğu gibi şimdi de Şahruh'a Anadolu'ya gelmesi için davet mektupları gönderilmeye başlanmıştı. Osmanlı hükümdarı Ankara Savaşı gibi bir acı tecrübeden sonra ikinci bir savaş tehlikesiyle karşı karşıya gelmek istemiyordu. Bu yüzden gaza işlerine ağırlık vererek Timurlular ile bir anlaşmazlık yaşamamayı tercih etti. Kara Yusuf ise Çelebi Mehmet'e elçi göndererek Osmanlıları harekete geçirmeye çabaladı. Osmanlılara gelen bu haberler iyi değildi. Şahruh'un babasının fethettiği toprakları yeniden istila edeceği, Boğazlar üzerinden Balkanlara, oradan Kırım'a, daha sonra da Azerbaycan'a döneceği bir sefer planından bahsediliyordu. Çelebi Mehmet her seferinde Şahruh'a saygısını tekrarlayarak yüksek otoritesini kabul etmişti. Hatta Şahruh'a gönderdiği bir mektupta Karamanoğlu'na yaptığı seferin açıklaması olarak bunu bir nefis müdafası şeklinde kabul etmesini istemişti. Şahruh 1420 yılında Herat'tan Nişabur'a, oradan da Rey'e vardı. Şahruh burada tüm ordusunun toplanmasını emretti. Yaklaşık 90 bin kişilik bir kuvvet toplamıştı. Kara Yusuf, Emir Timur zamanında bile yakalanamayan önemli bir rakipti. Ordu bu kadar kalabalık olmasına rağmen bazı beyler alınacak sonuçtan ümitsizdi. Şahruh Kara Yusuf'a tekrar elçi göndererek Sultaniye ve Kazvin'i Timurlara bırakması halinde Doğu Anadolu ve Suriye'nin ona bırakabileceğini bildirdi. Fakat Kara Yusuf gelen elçiyi Tebriz'de tutuklattı. Ardından bütün hazinesini askerlerine dağıtarak savaş hazırlığına başladı. Ordusunu harekete geçiren Şahruh önce Kazvin'i ele geçirdi. Sultaniye'de ise Kara Yusuf'un oğlu Cihanşah'ın sert bir direnişle kaleyi savunduğu haberi geldi. Taraflar arasındaki savaş devam ederken Kara Yusuf Tebriz yakınlarında hayatını kaybetti. Yanındaki 50 bin kişilik kuvvet ise dağıldı. Babasının ölümüyle Cihanşah yanına aldığı kıymetli eşyalarla Şahruh'un huzuruna çıkarak bağlılık bildirdi.
Birliklerini Maraga ve Tebriz üzerine gönderen Şahruh kendisi İlhanlı tahtı olarak adlandırılan Sultaniye'ye hareket etti. 1420 Kasım'ında şehre girdiğinde ordusundan yerli halka zarar vermemesini ve yağma yapmamasını istedi. Osmanlılara gönderdiği fetihnamede Karakoyunları yendiğini ve Azerbaycan ile Tebriz'i hakimiyeti altına aldığını söyledi. Kaleyi ele geçirdikten sonra hareketine devam eden Şahruh Erdebil üzerinden Karabağ'a gelerek kışladı. Şahruh Horasan'a haber göndererek galibiyetten dolayı vergileri kaldırdığını müjdeledi. Altınorda Devleti'ne ve Memlüklere de fetihnameleriyle elçiler gönderildi. Her iki ülkede de elçiler çok iyi karşılandı. Şahruh Karakoyunlu tehlikesini savuşturduğunu düşünüyordu. Tebriz'e inmeyi planladığı sırada Karakoyunlu mirzalarının Diyarbakır'dan harekete geçerek Ahlat ve Adilcevaz yönüne ilerledikleri haberini aldı. Yanında bulunan ve babasının sadık bir adamı olan Akkoyunlu Karayülük Osman Bey Şahruh'a, Kara Yusuf yanlısı Türkmenlerin yok edilmediği takdirde ülkenin düzene girmeyeceğini ve ahalinin durumunun düzelmeyeceğini söyledi. Şahruh ordusunu toplayarak tekrar harekete geçti. Karakoyunlu Türkmenler ile Ağrı ile Erzurum arasındaki Eleşkirt Ovası'nda 30 Temmuz 1422'de karşı karşıya geldi. Karakoyunlular cesurca mücadele etmelerine rağmen Timurlu ordusunun sayıca üstün olması ve orduda bulunan fillerin desteğiyle galibiyet Şahruh'un oldu. Şahruh, Azerbaycan bölgesinin hakimiyetini oğullarına teklif ettiyse de onlar babaları geri çekildikten sonra Kerkük hakimi olan Kara Yusuf'un oğlu Kara İskender'den çekildikleri için bu teklifi kabul etmediler. Şahruh Karayülü'nün oğlu Ali Bey'i Azerbaycan'a bırakarak Herat'a geri döndü. Şahruh'un Herat'a dönmesinden sonra Karakoyunlu Mirzası İsfend Tebriz'e girerek ele geçirdi. Kerkük hakimi olan Kara İskender de harekete geçerek Tebriz şehrini kardeşinden almıştı. İskender, Şahruh'a boyun eğmiş olan Karakoyunlu oymaklar üzerine ordu sevk etti. Onları yenerek beylerini cezalandırdı. Ardından Sultaniye'ye girerek sancağını dikti. 1421 yılında Mardin'i kuşatan Karayülük Osman Bey üzerine yürüyerek Nusaybin Savaşı'nda onu yenilgiye uğrattı. Kara İskender, Zencan ve Kazvin'i ele geçirerek hakimiyetini güçlendirdi. 1427 yılında Şahruh'un vasalı olan Şirvanşahlara sefer yaparak Derbent'e kadar olan bölgeyi yağmalayarak ele geçirdi. Güneyde ise Memlük orduları Akkoyunlara ait olan Urfa Kalesi'ni ele geçirerek tahribatta bulundular. Akkoyunlu Karayülük Osman Bey Şahruh'un huzuruna çıkarak yardım talebinde bulundu. Şahruh hem Kara İskender'e hem de Memlüklere hadlerini bildirmek için sefere çıkmaya karar verdi.
Ve 1429 yılının Nisan'ında Herat'tan ayrıldı. Timurlu ordusu Nişabur, Damgan ve Simgan üzerinden Rey'e ulaşmıştı. Şahruh yolu üzerinde bulunan şeyh ve evliyaların türbelerini ziyaret ederek ilerledi. Mirza Şahruh'un İslam dinine bağlı bir kişiliği vardı. Dini kuralların ülkede tam olarak uygulanması için kadılara ve ulemaya emirler vermişti. Aşırı muhafazakar yönetim yapısı nedeniyle meyhaneleri kapattırmış, şehzadelerin evlerinde içki olup olmadığını kontrol etmek için evlerinde aramalar yaptırmıştı. Şahruh İslami uygulamaları denetlemeleri için görevliler de belirlemişti. Halkın sapkınlıklara düşmemesi için başkentte sevilen din büyüklerine vaazlar verdiriyordu. Şahruh tüm Timurlu topraklarında Şiiliğin yayılmasını engellemek için Sunni çerçevede eğitim ve öğretim yapılmasını emretmişti. Timurlu kaynakları onu barışsever ama savaştan korkmayan biri olarak kaydetmişti. O iki kere suikast girişimi yaşadı. 1427 yılında Şii akımlara karşı uyguladığı politikadan rahatsızlık duyan ve ondan intikam almak niyetinde olan Hurufiler ona bir suikast girişiminde bulundular. Cuma namazı kılmak üzere camiye giden Şahruh, namazdan sonra camiden çıkmak üzereyken Ahmed Lur adında biri yanına yaklaştı. Elinde bir kağıt ile istekte bulunur gibi davranarak ani bir saldırı ile Şahruh bıçaklanmıştı. Yarası çok ciddi olmayan Şahruh birkaç gün içerisinde iyileşmişti. Sünniliği canlandırma siyaseti güden ve dinin tüm emirlerini yerine getirmeye çalışan Şahruh dönemin kaynaklarında küfrü, bidatı, zındıklığı ortadan kaldıran ve sünneti canlandıran kişi gibi ifadelerle tasvir edilmişti. Şahruh Haziran ayı sonlarında Sultaniye'ye ulaştı. Şahruh ve ordusunun geldiğini duyan Karakoyunlar Sultaniye'yi boşaltarak geri çekilmişlerdi. Şahruh hareketine devam ederek Tebriz'e vardı. Kara İskender de kardeşleri Cihanşah ve Ebu Said ile beraber Karakoyunlu ordusunu topladı ve Urmiye Gölü'nün batısında beklemeye başladı. 1429 yılının Eylül'ünde taraflar arasındaki Salmas Savaşı 3 gün boyunca sürdü. Şahruh savaşın kazanan tarafı olmuştu. Şahruh'un kuvvetleri geri çekilen Kara İskender'i Erzurum'a kadar takip etseler de yakalayamadılar. Şahruh savaşın ardından Karabağ'a çekildi. Kara İskender'in kardeşi Ebu Said Şahruh'un huzuruna çıkarak bağlılık yemini etti. Bu yemini kabul eden Şahruh ona Azerbaycan hakimiyetini verdi. Bu sırada Osmanlılar Selanik yüzünden Venedikliler ile ters düşmüşlerdi. Venedikliler Osmanlıları iki ateş arasında bırakmak için Şahruh'a Anadolu'yu istila etmesini istediler.
O ise bu teklifi düşünmeden reddetmişti. Şahruh Azerbaycan'da Karakoyunlu nüfusunu kırmak için 10.000 çadırdan oluşan Türkmenleri Horasan'a göç ettirdi. Daha sonra Şahruh ordusunun bir kısmını Azerbaycan'da bırakarak Herat'a döndü. Osmanlılar da Şahruh'un dönüşüyle rahat bir nefes almışlardı. Şahruh bölgeden çekildikten sonra Kara İskender yine harekete geçti. 1432 yılında Kara İskender Erdebil civarında kardeşi Ebu Said'i yenerek öldürdü. Kara İskender oğlu Mirza Yar Ali'yi Van Gölü çevresini idare etmekle görevlendirmişti. Halkın Yar Ali'yi Kara İskender'e şikayet etmesi üzerine o, Kara İskender'in huzuruna çağrıldı. Babasından çekinen Yar Ali ise Şirvanşahlara sığınmıştı. Şirvanşah Bey onu Şahruh'a gönderdi. Oğlunun Şahruh'a gönderilmesine kızan Kara İskender, Şirvanşahlara saldırarak topraklarını yağmaladı. Şirvanşah Halil, Kara İskender'e karşı koyamayarak geri çekildi. Buradan efendisi Şahruh'a ve Akkoyunlu Karayülük'e haber göndererek yardım istedi. Erzurum'a kadar ilerleyerek burayı ele geçiren Karayülük Osman, Şahruh'a haber göndererek olan biteni haber verdi. Memlükler, Timurların müttefiki Akkoyunların merkezi olan Diyarbakır şehrine kadar girmişlerdi. Batı'da yaşanan bu gelişmeler Timurlu hükümdarını tekrar sefere zorladı. Fakat birçok bey ve emir yapılan seferlerin bir anlam ifade etmemesinden dolayı Şahruh'a karşı geldiler ve sefere çıkılmasını istemediler. Buna rağmen ordusunu harekete geçiren Şahruh 1435'te Rey şehrine vardı. Burada Van'da bulunan ve kendisine bağlılık bildiren Cihanşah'ı yanına çağırdı. Huzura kabul edilen Cihanşah Şahruh'a tekrar itaat etti. Cihanşah'ın yanına bazı Karakoyunlu beyleri verilerek Kara İskender'in topraklarını ele geçirmekle görevlendirildi. İskender'i ele geçirme görevi ise Mirza Muhammed Cuki ve Şirvanşah Halil'e verildi. 60 bin kişiyle yola çıkan Cuki, İskender'in sığındığı Alıncak Kalesi önlerine geldi. Timurlu ordusuna karşı koyacak gücü olmayan Kara İskender Anadolu içlerine kaçtı. Şahruh, Karayülük Osman Bey'e haber göndererek İskender'in önünü kesmesini istedi. Osman Bey 20 bin kişiyle Erzurum civarında Kara İskender'in önünü kesti. 1435 Eylül'ünde yapılan savaşta Karakoyunlu ordusu ağır darbe almasına rağmen savaşı kazandı. Karayülük Osman Bey ise savaş alanında hayatını kaybetti. Savaş sonunda Erzurum tekrar Karakoyunluların eline geçti. Cuki, Akkoyunluların kaybı üzerine hareketine devam etti. Kara İskender daha önce babasının yaptığı gibi Osmanlılara sığınmak üzere kaçışını sürdürdü. Şahruh ülkesine dönene kadar bir süre Tokat'ta kaldı ve izini kaybettirdi.
Cuki ise Aksaray'a kadar ilerlemişti. Karabağ'da kışlayan Şahruh, Osmanlı topraklarında bulunan ordusuna geri dönmesini buyurdu. Ardından Osmanlı Padişahı 2. Murad'a elçi gönderdi. Edirne'ye ulaşan elçiler 2. Murad'a Kara İskender'in fitne fesat işler yaptığını, şimdi ise kaçarak topraklarına kadar geldiğini, sığınma talebinin reddedilerek tutuklanıp Timurlu Hakan'ı Şahruh'a teslim edilmesi talebinde bulundular. Şahruh Anadolu'daki diğer beylere de haberler göndererek İskender'i yanlarına almamaları konusunda uyardı. Herkes Şahruh'a karşı dikkatli davranmaya özen gösteriyordu. Hatta 2. Murat, Karaman ve Dulkadir beyleri de Şahruh'un gönderdiği hilatları giymekle ona tabi olduklarını gösterdiler. Timur ve Bayezid'den sonra Timurlular ile Osmanlılar arasındaki ilişkiler dostane şekilde devam etmişti. 1474 tarihinde Fatih Sultan Mehmet'e sunulan Hünkârname adlı eserde Şahruh ve oğlu Baysungur çok derinden gelen bir sevgiyle anılmakta ve 2. Murad'ın Şahruh'un hizmetinde bulunmak üzere 40 güzide askeri elçisiyle ve birçok hediyelerle beraber Herat'a gönderdiği söylenmektedir. Aynı esere göre elçiler Şahruh tarafından çok iyi karşılanmış ve Herat'ta Osmanlı elçileri için şenlikler düzenlenmişti. İskender Anadolu içlerinde izini kaybettirmiş ve yakalanamamıştı. Şahruh doğudan gelen haberler üzerine başkenti Herat'a dönmek üzere yola çıktı. Şeybani Han Ebu'l-Hayr tarafından Harezm bölgesi istila ile ele geçirilmişti. 1436 yılının Mayıs'ında merkezi Tebriz olmak üzere Karakoyunlu hükümdarlığını al tamamı yarlık ile Karakoyunlu Cihanşah'a bıraktı. Ona adil olmasını, memleketin imar faaliyetlerinde gayretli olmasını, halkına ve ibadet edenlere saygılı davranması konusunda nasihatlerde bulundu. Şahruh'un çekilmesinden sonra Kara İskender tekrar bölgeye gelerek kardeşiyle mücadeleye başladı. 1438 yılında Tebriz yakınlarında yapılan savaşı kaybederek Alıncak Kalesi'ne sığındı. Burada bilinmeyen bir sebep ile öldürüldü. Kara İskender'in hanımlarından biri Cihanşah ile evlendirilirken diğer hanımları Timurlu beyleriyle nikahlandı. Mirza Şahruh hem babasına hem de kendisine bir türlü boyun eğmeyen Karakoyunlara karşı 1420, 1429 ve 1434 tarihlerinde düzenlediği seferlerde net bir sonuç alamamıştı. Karakoyunlu Türkmenleri meselesi Şahruh'un hükümdarlığında da çözülemeyen bir sorun olarak kaldı. Şahruh 1446 yılında kendisine karşı ayaklanan torunu Sultan Muhammed üzerine yaptığı sefer sırasında 12 Mart 1447'de Rey yakınlarında hayata gözlerini kapattı. Zamanında Timurluların bütün savaşlarda galip gelmesine bakarak Şahruh'un uzun süren saltanatının başarısız olduğu söylenemez. Zira o, Azerbaycan ve Arap Irak'ı hariç babasının ele geçirdiği ülkeleri elinde tutmayı başardığı gibi iç çekişmeleri de büyük ölçüde son vermişti. Şahruh Timurlu Devleti'nin güçlü bir şekilde 40 yıl daha devamını sağlamıştı. Her ne kadar bu babasından kendisine kalan güçlü bir ordu, zengin bir hazine ve tecrübeli komutanlar sayesinde olduysa da kendisi de kabiliyetli bir hükümdardı. Babası Timur gibi onun döneminde de ülkede medeniyet, bilim ve sanat büyük gelişme göstermişti. Mirza Şahruh'a Bahadır, Yiğit, Hakan-ı Sayı gibi ünvanlar verilmişti.